Efendim selamünaleyküm. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi tanımaya, anlamaya ve onunla yaşamaya, onun sünnetini idrak etmeye çalışıyorduk. Okuduğumuz metin Risale-i Nur'dan saygıdeğer izleyiciler, Risalet-i Ahmediye ve bu kitaptan keza on dokuzuncu sözde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğiyle ilgili çok önemli reşalar var, çok önemli bilgiler, maddeler var. Bu maddelerin onuncusuna gelmiştik. Ee, onuncusunu birlikte paylaşalım. Bismillahirrahmanirrahim. onuncu reşa, işte bak ne kadar merakaver, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakaikı gösterir ve mesaili ispat eder. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ne kadar merak edici, herkesin merak ettiği, herkesin ısrarla merak ettiği bu hayatta, bu dünyada yaşıyorsa, bu dünyanın ötesini, ilerisini, ahiretini, her tarafını merak ediyor. İnsan merakı, e, insan merak ediyor. Bu kadar meraklı meseleleri Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize getirmiş. Merakımızı cevaplandırmış. Merakımıza cevaplar vermiş. Merakımıza e, giderecek şekilde cevaplarla gelmiş bize Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kainat kimindir? Koca kainatın sahibi kimdir? Ötede kimler var? Kim yaratıyor? Perde arkasında kimler var? Bizim hedefimiz nedir? Nereye gidiyoruz? Çok geniş, çok muazzam projeleri, çok muazzam hakikatleri bize Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem getirmiş. Ne kadar cazibedar, o kadar cazip ki, o kadar hoş ki, o kadar bize uygun, o kadar bizim isteğimize uygun, talebimize uygun, arzumuza uygun şeyleri bize getirmiş ki ona uyduğun zaman cennette her dilediğine, her arzuna, her iştihana, her zevkine, her arzuna kavuşabilirsin. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizim için gelmiş, bize getirmiş, bizim için her cazip olan şeyi, her sevimli olan, her hoş olan şeyi bize getirmiş. Ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakaik, dehşetli hakaik nedir? Ee, Allah'ı tanımadığımız zaman dehşetli hakikat bizi bekliyor. Allah'ı tanımamanın verdiği bir bedel var. Bu kainatın sahibi tanınmaz mı? Kendi sahibin tanınmaz mı? Kim beni yarattı? Bu gözleri, bu kaşları, bu saçı, bu başı kim koydu, kim verdi denmez mi? Kim diye sorduğumuzda Allah'ı bulacağız. Allah'ı buluruz. Dolayısıyla eğer Allah'ı bulmaz isek, eğer Allah'a karşı bir küstahlığımız olursa, Allah'a karşı ibadetimizde, imanımızda, inancımızda bir sıkıntı olursa, e bunun da bedeli var. Dehşetli bedeli olacaktır. Dolayısıyla bu hakikatleri bize getirmiştir Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bilirsin ki En ziyade insanı tahrik eden meraktır. Tekrar meraka döndük. İnsanı en ziyade, ziyade hareket veren, insanın hareketini getiren, insana can veren e, meraktır. Merakla insan yaşıyor. Kalkıyor, gidiyor. Merakla iş yapıyor, merakla işin sonucunu bekliyor. Merakla akşam evine geliyor, merakla yatıyor, merakla kalkıyor insan. En ziyade insanı tahrik eden, hareket veren meraktır. Hatta eğer sana denilse yarı ömrünü, yarı malını versen, kamerden yani aydan ve müşteriden, müşteri yıldızından biri gelir. Kamerde ve müşteride ne var ne yok ahvalini, hallerini sana haber verecek. Ama yarı ömrünü vereceksin, yarı malını vereceksin. Ayda ve müşteri yıldızında, yıldızında ne var? Oradaki hakikatleri aynen sana bildirecek, hallerini sana bildirecek, sana haber verecek dese, hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek dese, merakın varsa vereceksin. Herkes bunu merak eder. Yarın başıma ne gelecek? Bir ömürde başıma ne gelecek? İleride başıma ne gelecek? Neler olacak? Ne gibi hadiseler olacak? İstikbalde neler var? Beni neler bekliyor? Bunu herkes merak ediyor. Yarı malını versen, yarı ömrünü versen ya da sana bunu birisi dosdoğru haber verecek. Diyecek ki şu gün, şu gün, şu gün, şu gün ömrün sonuna kadar her şey şunlar şunlar olacak. Aman Allah'ım, inanamayız. İnanamayız. Başımıza neler geleceğine inanamayız. Neler yapacağımızı, neler, neler gerçekleştireceğimize inanamayız. Ama sırayla Rabbim onu bize, bizim bize tecelli ediyor. Sırayla onları yapıyoruz. Bugün yaptığımız işleri on sene önce düşünseydik belki hayır ben bunları yapamam, ben bunu yapamam diyecektik. Ya da şimdi yaptığımız suçları, kusurları belki de daha önce düşünseydik hayır ben onları yap, yapmam diyebilirdik. Yani biz aslında insanoğlu önceden ummadığı, bilmediği, beklemediği şeylerle karşılaşabiliyor. Başarılar elde edebiliyor. Çok yüksek ufuklara uçabiliyor. Dolayısıyla biz istikbalimizi bilmeden bir büyük bir gayretle, bir azimle yaşıyoruz. Azmimize karşı Rabbim bize büyük nimetler, büyük lütuflar veriyor. Dolayısıyla biz istikbalimizde ne olacağını bilmiyoruz. Başımıza ne geleceğini bilmiyoruz. Nelerle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Ahirette neler, neler olacağını bilmiyoruz. Kamerde, ayda neler var bilmiyoruz. İnsanoğlu aya çıktı, ayda neler var diye bütün insanlar merak ediyor. Aydaki haberleri merak ediyor. İnsan bin, binlerce, milyonlarca masraf ederek aya insan çıkardı. Keşke mümkün olsa müşteri yıldızına daha ileri boyutlara insan gönderebilse, oralarda neler var olup bittiğini insan öğrenebilse, insan merak ediyor. Merakımız bizi bu noktalara kadar sürüklüyor.
Peki gelelim Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme. Halbuki şu zat Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir sultanın ahbarını, haberlerini, öyle bir sultanın haberlerini söylüyor ki memleketine kamer bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. Ya öyle bir sultan ki o, öyle bir memleketi geniş ki onun memleketinde kamer, yani bizim o meraktan ömrümüzün yarısını verdiğimiz ay, onun memleketinde bir sinek kadar küçüktür. Bir sinek kadar bir pervane etrafında dönen bir sinek gibidir. O arz olan o pervane ise, o pervane nedir? Yeryüzüdür. Ay yeryüzü etrafında dönüyor sadece. Yeryüzü bir gezegendir. on iki gezegenden birisidir. dokuz gezegenden birisidir. Güneşin etrafında döner. Ve yeryüzü etrafında ay döner. Ay o kadar merak edilecek bir şey değil aslında. Allah'ın memleketi çok çok geniştir. Alabildiğine sonsuz denecek kadar. Bu memlekette ay bir sinek kadar yeri bile olmayan bir cirmi var. Ve o arz olan o pervane ise, ayın etrafına döndüğü pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. Dünyamız da ayla beraber güneş etrafında döner. Ve o güneş olan lamba ise o sultanın, Cenab-ı Allah'ın binler menzillerinden, binler menzillerinden bir misafirhanesinde binler misbahlar içinde bir lambasıdır. Binler lambalar içinde bir lambasıdır. Nedir o binler lamba? Gökyüzüne gece bakın. Gece o binler milyonlarca lambayı göreceksiniz. Gökyüzü pırıl pırıldır. Gökyüzü lambalarla ışık ışıktır. Bu lambaların her birisi güneşten çok daha büyüktür onlar. Güneşten elli kat, yüz kat büyük yıldızlar vardır. Dolayısıyla binlerce, milyonlarca lambalarından bir tanesi güneştir. Güneş bizi aydınlatıyor. Gündüzümüzü sağlıyor. Güneş her sabah doğuyor, her akşam batıyor. Bize hayat sağlıyor güneş. O lambalardan bir tanesidir güneş. O lambalar Allah'ın lambalarıdır. Bir tanesi güneştir. İnsan bunu görecektir. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor. Öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki binler küre-i arz bomba olsa patlasalar o kadar acip olmaz. O kadar acip olmaz. Kim bahsediyor? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. O kadar acayip bir alemden, şaşılacak bir alemden, hayranlık bırakacak bir alemden, bizi hayretten hayrete düşürecek bir alemden bahsediyor ki ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki bir inkılap, bir inkılap saygıdeğer izleyiciler, bir inkılap.
Bismillah.
Bu beden ölecek, bu beden çürüyecek, bu beden gidecek, inkılaba bakın siz. Ruh içinden çıkacak, yepyeni bir aleme girecek, bu beden toprağa dönecek, bu bir inkılaptır.
Bu bir inkılaptır. Bu beden topraktan gelmiştir. Gelişi de bir inkılaptır. Topraktan binlerce, milyonlarca minerallerle toplanmış bir vücuttur bu. Bedendir, bu inkılaptır. Sonra tekrar bu inkılapla yeryüzünde yaşıyor. Bu inkılapla tekrar bu bir inkılapla bu beden toprağa dönecek. Tep, tekrar yeni bir inkılapla bu beden yeniden yaratılacaktır. Bunları Cenab-ı Allah bildirmiştir. Bunlar inkılap ötesi inkılaplardır. Bu beden çürüyecek, toprak olacak. Tekrar bu beden, aynı bedeni Allah Celle Celaluhu topraktan yeniden yaratacak. Yeniden bir sıfırdan ama. Yani genç olarak yaratacak. Bir genç olarak bedeni yeniden yaratacaktır. Yeni bir inkılaptır o. Ruh ve bedenin içerisine girecektir. Ve ruh meal beden, ruhla beden mahşer gününe çıkacaktır. İnkılaba bakın siz. İnkılaba bakın siz. Bu mahşer gününde Rabbim, Rabbimiz soracaktır. Ey kulum hadi gel bakalım huzuruma. Dünyada neler yaptın diyecektir. Şunlar şunları ne yaptın? İyi ki şunlar şunları yaptın, bak sana sevap kazandırdı vesaire ila nihaya. Mahşerde hesabımızı Allah soracaktır. Bir inkılaptır. Mahşerden sonra günahlarımız varsa inşallah affedecek, bağışlayacak, sevaplarımızı hanemize artıracak inşallah. Bizim süratle Sırat Köprüsü'nü geçmemizi sağlayacaktır. Bu bir başka bir inkılaptır. Sırat Köprüsü üzerinden geçmek bir inkılaptır. Alttan ateşler, etraftan ateşler, devasa bir cehennem içerisinden sen süratle o cehennem seni hiç yalamadan, cehennem seni bulmadan, o ateş seni kavurmadan hızla geçiyorsun. İnkılaba bakın siz. Ya da eğer günahımız varsa cehenneme girsek de bütün günahımız yanıncaya kadar azap içinde azap kalıyoruz. İnkılaba bakın ve bedenimiz hiçbir değişikliğe uğramıyor, deforme olmuyor, yanmıyor. Yanıyor, acı duyuyor ama bedenimiz deforme olmuyor, bozulmuyor. Yeniden aynı beden olarak Allah affettikten sonra oradan cennete gitmek fevkalade bir büyük inkılaptır. Ya da Sırat, Sırat, Sırat Köprüsü'nden hızla cennete uçmak bir inkılaptır. Cennete, cennete her gün her şey olağanüstü inkılaplardır. Bakın biz inkılap üstü inkılaplara doğru gidiyoruz. Dünyada biz yaratıldık geldik. Çocukluktan beri inkılaplar yaşıyoruz. Bir küçük bir avuç bebektik biz. Bir avuç. iki kilo, üç kilogram daha fazla değildik. Bir yumuk kadar bir şeydik. Sonra büyüdük, büyüdük, büyüdük. Genç olduk, delikanlı olduk. Olgunluk çağına eriştik. İhtiyarlık çağına eriştik. Bütün bunlar inkılap değil midir? Şu kadarcık bir bebek, bir kedi kadar küçükken büyüdün, kocaman adamlar oldun ve dünyayı, dünyayı elinde tutuyorsun artık. Dünyayı yönetiyorsun. Dünyayı elinde tutuyorsun. İnsanlara hükmediyorsun, insanları yönetiyorsun. Şu inkılaplara bakın. Saygıdeğer izleyiciler. Dünyadan gidiyorsun yeni yeni inkılaplarla. Dolayısıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bu inkılaplar, inkılaplardan bize haber vermiştir. Öyle bir inkılaptan haber vermiş ki binler küre arz dünya bomba olsa patlasalar o kadar acayip olmaz. O inkılaplar kadar acayip olmaz. Bak onun lisanında, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem lisanında İzâ şemsu küvirat, İzâ semâun fetarat, El Kari'a gibi sureleri işit. Kur'an'ı işit. Kur'an'daki bu üç sure bir örnektir, numunedir. İzâ şemsu küvirat, güneş dürüldüğü zaman, Allah Allah, güneş dürülecek mi? Kocaman güneş, ele avuca sığmayan, hükmü hükmedemediğimiz, bilemediğimiz içinde dışında ne var? İçine giremediğimiz, göremediğimiz o koca güneş, o devasa güneş dürülecek mi bir kitap gibi? Evet, Kur'an diyor ki güneş dürüldüğü zaman, güneş dürülecek. İze semâun fetarat, gökyüzü çatladığı zaman, Allah Allah, gökyüzü, gökyüzü çatlayacak mı, kapanacak mı, bu defter bitecek mi? Evet, gökyüzü bitecek. El-Kari'a. Bütün bunlarda Cenab-ı Allah bize çarpacak bir felaketten bahsediyor. Dolayısıyla bir kıyametten bahsediyor. Bu yerler, gökler, güneşler, aylar, yıldızlar, gökyüzü alt üst olacak, paramparça olacak bir kıyamet gelecek. Her şeyin sonu gelecek. Dünyanın sonu gelecek. Bundan Kur'an-ı Kerim bize bahsediyor. Kur'an bize dünyanın sonundan bahsediyor. Dolayısıyla e, bu haberi bize getiren Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bir ayı, bir küre, yer küreyi, bir güneşi merak eden insan dünyanın alt üst olmasını merak etmez mi? Dünyaların birbirine girmesini, yıldızların, ayların, güneşlerin, yer kürenin tamamen yok olmasını, bitmesini, kıyametin kopmasını merak etmez mi insan? Merak eder. Bu kainat nasıl biter? Ne, ne hale gelir? Nereye gider Allah'ım? Biz ne oluruz? Diye insan merak eder. Bütün bu meraklarımızı gideren kimdir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ona iman etmek, ona boyun eğmek, ona itaat etmek, onun getirdiklerine eyvallah demek, baş göz üstüne demek ve onun sözlerine inanmak bizim boynumuzun borcudur. Çünkü o bizim merak ettiğimiz şeyi getirmiştir. O bizim inkılaptan inkılaplar üstü inkılaplara doğru gideceğimizi haber vermiştir. O bize bu devasa inkılapları önümüzde duran, önümüzde duran, hiç de bizden uzak olmayan ölüm bir inkılaptır, önümüzde duruyor. Kıyamet bir inkılaptır, önümüzde duruyor. Mah- berzah hayatı bir inkılaptır, önümüzde duruyor. Bah- mahşer, mahşer önce dirilmek, yani bedenle ruh birleşerek yeniden bir genç olarak dirilmek bir inkılaptır, önümüzde duruyor. Bütün bu inkılapları bize kim haber vermiş? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize haber vermiş. Onun getirdiği haberleri biz merak ediyoruz. Öğrenmek istiyoruz çünkü doğru, doğru haberlerdir o.
Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki, bir istikbal var. Öyle bir istikbalden, bir gelecekten, bir gelecekten. Herkes gelecek için koşturmuyor mu? Herkes ama çoluk çocuk, küçük büyük herkes yarın, ertesi gün ileride ne olacaksa ben onun için hazırlanmıyor mu insanlar? Para kazanıyor, parasını bloke ediyor, işini kazanıyor, geçimini sağlıyor, geçimini, hayatının konforunu sağlıyor. Dünyada güzel yaşamak için, geleceğini garanti etmek için insanlar çalışmıyor mu? E, geleceği Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir gelecekten haber veriyor ki, bakın sadece dünyevi gelecek değil, dünyayı aşmıştır, dünyayı yırtmıştır, ötelere geçmiştir. En ötelerde, en ötelerde ne olacak? Başımıza neler gelecek? Ne gibi şeyler gelecek? Bütün bunları Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber vermiştir. Kulağımızı açıp dinlememiz gerekiyor. Öyle bir istikbalden, öyle bir gelecekten doğru olarak ama bu bir efsane değil. Atmadan, yalan söylemeden, hile yapmadan dosdoğru bir biçimde haber veriyor ki şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Bir katre serap. Serap nedir bilir misiniz? Serap. Ve sabahları böyle e, yeryüzü buharlaşır adeta. Buhar değildir ama bir buhar gibi uzaklara baktığınızda gözünüze bir buhar gibi olur sanki, nokta nokta olur. Yani hava, atmosfer sanki böyle nemlenmiş gibi olur. O nemleri siz görürsünüz. O nemlerden her bir tanesi küçücük bir su tanesidir aslında. O üst üste yan yana geldiği zaman uzaktan gördüğünüzde sanki hava terlemiş gibi olur. Bu terleme gibi o, o seraptır. O seraptır. Bir katre serap, bir damlacık serap. İşte bizim bu dünyevi istikbalimiz, yani canhıraşla gecemizi gündüzümüze kattığımız, çalıştığımız, ömrümüzü verdiğimiz dünyevi istikbalimiz bir katre serap hükmündedir. Bir katre damladır. Bir katre seraptır. Gerisi nedir? Koca alem, koca seraplar, koca yeryüzü, koca dünya, koca kainat önümüze durur. Onları merak etmiyor muyuz? Onlar bizim geleceğimiz değil mi? Ahiret bizim geleceğimiz değil mi? Ölüm ötesi alemler bizim geleceğimiz değil mi? Tabii ki geleceğimiz. Adım adım gidiyoruz. Kurtuluş yok, kaçış yok. Adım adım ileriye doğru gidiyoruz. İleriler bizi kucaklayacak. İstikbal bize doğru geliyor. Dolayısıyla bu istikbali öğrenmek, ileriye doğru giderken nereye gittiğimizi öğrenmek, nasıl gittiğimizi öğrenmek ve adım atarken net bir şekilde adımımızı güzel bir şekilde atmak lazım. Hiç korkmadan, hiç çekinmeden, hiç geri adım atmadan ileriye doğru gitmek lazım. İleriye marş demek lazım. Çünkü ilerisi İstikbal bizi bekliyor. Biz dünyevi istikbal için canımızı veriyoruz. Peki asıl uhrevi istikbal, ahiretteki istikbal, ebedi istikbal, ebedi saadet neyimizi veriyoruz? Bir, bir, bir günde beş vakit namaz çok bir şey mi Allah aşkına? yirmi dört saatlik süre içerisinde bir, bir saatlik bir dilimde Allah için ibadet yapıyoruz, namaz kılıyoruz. Ve bunu çok sunuyoruz. Yapamayacak hale geliyor. Bu bize çok diyoruz. Ya yirmi dört saatin bir saatini Allah'a ibadete vermeyi çok buluyoruz. on iki ayda bir ay orucu çok buluyoruz. Oruçlar diyoruz. Bizim harcımızı, oysa zaten aç kalmak, yani diyet, diyet zaten bizim diyet vermemiz gerekiyor. Yani bedenimiz habire yemekle zaten yemeklerden bıkmış vaziyette. Ramazan'la istirahat ediyor midemiz, bedenimiz istirahat ediyor. Zaten buna ihtiyacımız var. Yani zaten oruç bize sıhhat getiriyor, sağlık getiriyor. Bir de Allah bunu ibadet olarak emretmiştir. Bunu yaptığımız zaman Allah'a da Allah'ın emrine itaat etmiş oluruz. Allah'a itaat etmiş oluruz, ibadet yapmış oluruz. Buna benzer bizim ibadetlerimiz fevkalade bizim sağlığımız içindir. Namaz, kıyam, ruku, secde, oturma, bütün bu hareketleri gördüğünüzde bir kültür fizik hareketleridir bunlar. Bedenimizi işlettiren, bedenimizi çalıştıran hareketlerdir. Namaz aynı zamanda hem ibadettir hem bedenimize eylem sağlıyor, bedenimizi işletiyor. Dolayısıyla dünyevi istikbalimiz için ömrümüzü veriyoruz. Uhrevi istikbalimiz için Allah bize çok az şeyleri emretmiş. Güzel ahlakı yaşayın demiş, doğru olun, dürüst olun, iyi çalışın, güzel çalışın demiş. Güzellikleri emretmiş, çirkin ve kötü olan şeyleri hayatımızdan atmamızı istemiş. Bu kadar. Ve bunlarla bize ebedi istikbalimizi sağlayacaktır inşallah. Bunu vaat etmiştir. Bu zor bir şey midir? Lütfen bunu zor demeyin. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem öyle bir saadetten, bir huzurdan, bir mutluluktan, bir mutluluktan, mutluluktan. Bakınız hepimiz şunu teslim edelim. Mutluluk için ölmüyor muyuz? Bir saniye, bir, bir anlık sevgi, güler yüz, mutluluk, saadet, huzur her şeyimizdir. Her şeyimizdir. Huzursuzluk, mutsuzluk, mutsuzluk, ama abu surat, çirkin, öfke hayatımızın at, atmamız gereken şeylerdir. Atmamızı istediğimiz şeylerdir. Öfkeyle yaşamıyoruz, sevgiyle yaşıyoruz, güler yüzle yaşıyoruz. Saadetle, huzurla yaşıyoruz. Ebedi saadette de bize ahirette Cenab-ı Allah saadet vaat ediyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bize saadet vaat ediyor, huzur vaat ediyor, mutluluk vaat ediyor. Bundan daha güzel ne var saygıdeğer izleyiciler? Ne var daha güzel? Bize mutluluk vaat ediyor. Öyle bir mutluluktan bahs pek ciddi olarak haber veriyor ki Bütün saadeti dünyeviye, bütün dünyevi, dünyevi saadet ona nispeten, onun verdiği ebedi saadete nispeten bir berki zailin bir şems-i sermede nispeti gibidir. Bir berki zail, berki zail hızla hızla çakıp geçen şimşekler vardır. Yağmur yağarken görürsünüz. Çakar geçer, ortalığı aydınlatır geçer. Bir de şems-i sermet vardır, ebedi güneşler vardır. Şems-i sermet, berki zail, çakan geçen dünyevi saadet, çakıp geçen şimşekler gibidir. Uhrevi saadet bir şems-i sermet gibidir. Açan, yayılan ebedi güneşler gibidir. Bitmeyen, batmayan, yıkılmayan, yok olmayan bir güneştir o. Ebedi saadettir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bizi ebedi saadetlere çağırıyor. Şems-i sermetlere çağırıyor. Batmayan güneşlere çağırıyor. Biz belki zaile, yani çakıp geçen şimşeklere aldanmayalım. Dünya çakıp geçen bir şimşektir ama ebedi saadet bir şems-i sermet gibidir. Ebedi bir güneş gibi güneştir o. O güneşe ulaşalım. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine mazhar olalım. Allah'ın rızasına ulaşalım. Allah'ın rahmetine inşallah ulaşalım. Öyle hepiniz sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.